Welcome to Kahramanmaraş ve Maraşlıyık Ede dinleyicilerine, takipçilerine gelsin, aynı zamanda kendi ortamıma yaptım, umarım beğenirsiniz.
Hayvan gibi işi yapıyorsunuz ya, sokacağım yapacağınız işe.
Ben canım sıkılınca böyle parça yapmayı çok seviyorum. Yani benim adımı duyunca beni dışlamayın. Biz Kahramanmaraş'ı temsil ediyoruz. Ali Alca, Sümeyye Safkan, Enes Taşçı, bir de ben Rapko. Tabi editimiz de var İbrahim Karateke. Hey ya. Unutmadan bir de Ali Karateke abime selamlarımı yolluyorum buradan. Bir de çılgın Serkan dayıma. Aynı zamanda bizim ortamımızda öyle kızlar var ki koruyup kolladığımız, yeri gelince değil her zaman yanlarında olacağımız inşallah. Onları da çok seviyorum, buradan selamlarımı, kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Zaman zaman tartışsak da kavga etsek de kendi aramızda yani bir şeyler olsa da biz her zaman beraberiz. Bizim bizden başka kimsemiz yok. Onun dışında yani cidden bazen hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Bunu yapmayın. Kimse kimseye hayvan gibi şey yapmasın arkadaş. Geçinip gidin, üç günlük dünya. Bu dünyayı bir şeye sokacak halimiz yok. Ee, o yüzden hep beraber bunu bir kez daha söyleyelim. Hayvan gibi şey yapanlara gelsin. Eşlik edin, hep beraber hayvan gibi şey yapalım.
Hayvan gibi işi yapıyorsunuz ya, sokacağım yapacağınız işe. Hayvan gibi işi yapıyorsunuz ya, sokacağım yapacağınız işe.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.